Evet.
Evet. Evet. Kalbin her pompalamasında bu gidiş kandır. İşte eğer kalp krizi geçtiği zaman kalbin kasılma gücü azalıyor. Kasılma gücü azalırsa beyne giden kan akımı azalır. Dolayısıyla nefes darlığı, halsizlik, yorgunluk şikayetler oluşur. Bu şekil. Devam edelim. Evet. Bunu yavaş yavaş ilerleyelim. Bu kalbimiz, şu kollar, şu kol damarımız, işlem yaptığımız kol damarı.
Hı hı.
Bakın kol damarı. Şunlar bacak damarı, girdiğimiz bacak damarı. Şurada da kalbin ana damarı olup, kalbin ana damarı darlığı gösteriyor. Bakın burada duralım, burada duralım. Burada duralım. Değerli izleyiciler, eğer teli, yani bilekte anjiyo yapıyorsak telle buradan giriyoruz iğneyle. Bakın girdiğimiz zaman şu şekilde şu beyaz olarak gördüğünüz kateter geliyor. Şurada
Kalbe kadar.
kalbin sağ damarına, ağzına geliyor. Kalbin sağ damarının ağzında boya veriyoruz. Birazdan görülecek. Boya veriyoruz. O damar görünmeye başlıyor. Devam edelim. Devam edelim. Şimdi kasığı da gösterelim, sonra boyayı verelim. Devam. Bakın içinde madde gidiyor. Birazdan kasıkta. Bakın burada da duralım. Burada da duralım. Burada da kasıktan giriliyor. Bakın beyaz olan yer tamamen kasıkta, damarın içinde gidiyor. Kalbin üst kısmında sağ tarafın damarına açılıyor. Devam edelim. Bakın iğneyle burada girdik. Kasıkta. Bakın bu vücut, insan vücudu. Bakın buradan itibaren damarı takip ettik. Şimdi damarın üst kısmında kateterin ağzı gözükecek. Bakın damarının şimdi birazdan gözüküyor. Bakın şimdi kateter bu damarda dönüp gelecek. Şu sağ koroner arter, kalbin sağını besleyen ana damar. Bakın şimdi kateter gelecek. Evet, kateter geldi. Buradan şeye oturacak. Sağ koroner arterin ağzına. Şimdi burada şimdi boya verilecek. Devam bu şekil işte. Birazdan o damara boya verilecek. Damarın görüntüsü ortaya çıkacak. Bakın boya verilmeye başladı. Görüyorsunuz damarı gösterdi. İşte anjiyo işlemi bu. Bu bir anjiyo işlemi.
Peki şu anda sorunun nerede olduğunu nasıl anlıyoruz?
Şu anda bakın burada biraz burada duralım.
Ha.
Tekrar başa alırsa yani burada duralım. Biraz daha ilerleyelim. Biraz daha ilerleyelim. Tamam, burada duralım. Duralım. Bakın işte anjiyoda görüntü bu.
Şunlar damarlar net gözüküyor. Yeşil renkle net damarlar gözüküyor. Şurada yine damar net gözüküyor. Şurada nasıl gözüküyor?
Problem görünüyor. Evet.
İnce, bakın ince bir yeşillik var. Kenarları beyaz. İşte bu kenarları beyaz olan darlık demek. Yani burası yağ tabakası, burası yağ tabakası damarın içini sıkıştırmış, damarı tamamen daraltmış. Bu darlık yaklaşık %80-90. Eğer bu darlığa müdahale edilmezse hastanın kalp krizi geçirmesi an meselesi. Tamamen şans eseri. Bu bir saat sonra da olabilir, bir yıl sonra da olabilir. Ama kalp krizi geçirecek, bu kesin.
Aday.
İşte şimdi biz bu hasta mutlaka nasıl oluyor? Ya göğüs ağrısı ya da başka bir şikayette kardiyoloji doktoruna gelmiştir. Kardiyoloji doktoru da teşhisi koyup anjiyoya yönlendirmiştir. Şimdi bu hastaya anjiyo yapıldı. Burada darlık tespit edildi. Devam edelim.
Teşhis konuldu. Tedavi yöntemi olarak.
Konuldu. Evet, bakın bu normal gerçek anjiyo. Öbürü animasyonda. Bakın burada görüyorsunuz damar gözükmüyor. Devam edelim. Şimdi tel gelecek. Bakın kateterin içinde bir tel bu damarın içine doğru ilerleyecek. Evet, bu kılavuz teli dediğimiz yol gösterici. İnce, çok ince, saç teli kadar ince.
Evet.
Bu telle damarın içine girdik. Darlığı da geçtik. Bakın şurası dar alan. Şimdi kateter, yani ince boru, içi dar olan iğne kalınlığında kateter geldi. Üzerinde balon var. Bakın geçiyor, darlığı geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Geçtik, geçtik, tamamen darlığı geçtik. Şimdi bu balon şişirilecek. Bakın balon şişti. Darlık açıldı. Görüyorsunuz çok net gösteriyor. Bakın darlık açıldı. Açıldı. Tekrar balon indirilecek. Ve tekrar bu balon damar içinde çıkarılacak.
Evet.
Birazdan onu göreceğiz. Bakın damarı açtı.
Evet.
Buradaki plakları yapıştırdı duvara.
Sıkıştırdı.
Evet, duvara yapıştırdı.
Evet.
Bakın damar açıldı. Önceki haliyle şimdi kıyaslarsanız bayağı açıldı. Yaklaşık ama %100 değil, %60-70 civarında açıldı. %100 açmak için de stent yapılması lazım. Yani çelik kafes.
Evet.
Birazdan onu göreceğiz.
Peki ben burada biraz keseceğim sözünüzü.
Burada donsun, burada donduralım.
Donsun.
Evet.
Sebebi de şu, 2 dakikamız kaldı.
Yapma ya.
Bunu nasıl toparlayacaksınız?
Aa, wow. O zaman bunda buradan son...
Konumuz çok. Sorularımızı bile soramadık.
Evet, haftaya devam ederiz. Bunu anlatalım çünkü bu güzel.
Evet. Tamam.
Tamam. Şimdi bu stent. Tamam. Bu stent.
Evet.
Şimdi stentten yine içinde balon var. Balon şişiriliyor, stent açılıyor. Stent çelik bir kafes.
Evet.
Çelik bir kafes. Bakın çelik kafes görüyorsunuz. Kalem yayı şeklinde. Bakın darlığı tamamen onları yapıştırıyor.
Hı hı.
Artık yapıştırıyor. Artık bunların içeri doğru ilerlemesi söz konusu değil.
Değil. Evet.
Bu zamanla bu demirlerin, bu çelik kafesin üzeri damarın iç çeperinde endokard var.
Peki.
O ile tamamen damarlaşacak.
Her uygulamada anjiyo ile stent birlikte uygulanıyor mu?
Tabii tabii. Tabii.
Hepsinde standart mı bu?
Mutlaka standart değildir. Normalde aslında anjiyo yapılır.
Anjiyo yapılırken stent de takılıyor.
Darlık çok acil değilse 15 gün bir ilaç tedavisi verilir. Sonra Anjiyo yapılır, stent yapılır ama acilse %90 üzerindeyse direkt stent yapılır.
Tekrardan anjiyoya, stente geçilir. Evet. Önümüzdeki haftaki programımızda da anjiyo ile ilgili sorularımızı ki televizyon, evet.
Evet. Stentle ilgili sorularımız var. Onlara devam edelim. Yine video VTR'lerimiz var, videolarımız var.
Hı hı. Bu arada sorularını size ulaştırabilmeleri için bir mail adresi var mı?
Onları ekstra şu anda bir sormam lazım asistanıma. Var mı yok mu? <laughs> Oluşturmuşlardır da şu anda bilgim yok.
Peki, o zaman onun için tamam. Önümüzdeki hafta anjiyo soruları ve stent soruları nasıl yapılır?
Yine soruları, videolarımız,
Bu anjiyo yapılan damarın daha sonra patlama gibi bir riski var mı?
durumlar var mı? Evet, evet, onları konuşacağız.
Ondan sonra damar tıkalı ise stent takılabiliyor mu? Şeker hastalığı veya diğer hastalıklarda bu yapılabiliyor mu?
Evet.
Engel mi değil mi? Daha bunun gibi en az 20 sorumuz var.
Evet, bunları konuşacağız. Var.
Seyircilerimizden de bu sorular çoğalabilir, gelebilir.
Evet. Evet, evet.
Önümüzdeki hafta devam edelim.
Evet. Kapatıyor muyuz yoksa programa devam ediyoruz? Var mı zamanımız?
Kapanış konuşmamızı yapıyoruz.
Yapıyoruz. Evet.
Söz sizde.
Sevgili izleyiciler, umarım zevkli bir program oldu. Çünkü daha çok görselle dayalı bir program yapmaya çalıştık. Hani sıkılmamanız amacıyla. Amacımız anjiyonun kolay olduğunu, anjiyo denilirse anjiyoyu hekiminize güvenip anjiyonuzu yapıp bir kalp krizi olmayın, bir John olmayın, bir Mustafa Yılmaz olmayın. Önce de teşhis konulsun, anjiyonuz yapılsın, rahat bir hayat yaşayasınız. Hepiniz sağlıcakla kalın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.